Süper Lig'in 14. haftasında Yukatel Kayserispor sahasında Arabam.com Konyaspor'a 2-1'lik sonuçla mağlup oldu. Karşılaşmanın ardından Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı açıklamalarda bulundu. Başkan Gözbaşı, herkesin gayretiyle bir yere gelmeye çalıştık. 3 yıl önce başkan olmuştum. Büyük badireleri atlatarak Kayserispor'u layık olduğu yerde tuttuk. Herhalde yaptığım katkıyı Kayserispor tarihinde hiçbir başkan vermemiştir. Bu kulüp yaşasın diye elimden gelen bütün imkanları sundum. Ama artık gelinen bu noktada benim bu kulüp için yapabileceğim çok bir şey kalmadı. Ben artık şehrin önde gelenlerine affımı istediğimi duyurmak istiyorum. Lige verilen 45 günlük arada bu şehrin bu kulübe sahip çıkması gerekiyor. Bu kulübün yaşaması için ne yapılacaksa lige verilen arada buna karar verilmesi gerekiyor. Benim artık elimden bir şey gelmiyor. Kayserispor'un diğer acıklı hikayelere dönmemesi için gerekli çağrıyı yapıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Zaten yeni spor kulüpleri yasası gereği bir genel kurul yapılması gerekiyor. Bununla beraber diğer şeyler de konuşulur diye konuştu. Öte yandan Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı'nın istifa sinyali vermesinin ardından başkanlık için Erciyes Anadolu Holding şirketinin CEO'su Alparslan Baki Ertekin'in ismi gündeme geldi. İddialara göre Ertekin'in TMSF'den izin aldığı ve başkanlık için hazır olduğu kulislerde konuşulmaya başlandı.